Arkadaşlar hepinize selam, ben Tolga. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber, yani Enes arkadaşımla beraber Nulls Brawl'da benim Spike karakterimi en yüksek kupa yapacağız. Bak oyun oldu, tamam. Gençler sizler de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bugün şimdi Spike'ı yani bütün karakterimden yüksek yapacağım. Bakın arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi abi son iki sıra. Bakın şöyle 2657 kupa. Şimdi ben o 2657 kupadan daha da çoğunu yapacağım. Buradaki bütün her şey 35 rütbe. Çüş ya. Gerçekten.
Abi, o beni bekliyormuş yalnız. Ben de diyorum neden hazır değil. Tamam geldi. Arkadaşlar dediğim gibi şu videolar için gerçekten emek veriyorum diyebilirim. Abone olun sizler de gerçekten. Hadi bize başlayalım. Bak orada Edgar var. Çüş çüş çüş. Bunlar hayvan gibi saldırıyor. Ama bu çok hızlı ya. Anam. Shelly çok kötü. Shelly delik deşik eder. What the fuck that? What the fuck? Evet şeyler, pardon. Abi şeyler küfür ediyor. Bu arada. Aa bak Jackie var ya, Jackie böyle küfür ediyor. Lan tam bir gerizekalı.
Baby, bye bye.
Hayır. Oo. Abi oha ya. Resmen daha da azaldı.
I'll fix this situation. I'll fix this situation. I'll fix this situation.
Time to take out the rubbish.
Tamamdır. Gençler gerçekten ama gerçekten abone olun. Bakın bir video daha gelecek. Ve bu gerçekten çok seviniyor. Gençler bu arada adımı fark ettiyseniz adımı ben yazdım. Yani direkt kafadan salladım abi. Adım, bakın adımı okuyorum. 123 P 463 S nokta. Yani bunu küçük sınıflar okusa okuyamaz bile. Şöyle okur arkadaşlar, birinci sınıflar veya nasıl sınıflar. 1, 2, 3 P 4, 6, 3 S diye okunur birinci sınıflar. Ama gençler tabii ki de biz 4. sınıf olduğu için, 4. sınıf olduk için artık her şeyi biliyoruz abi. Artık 6. sayılara kadar geldik. Çüş. 6 seviyelik bir şeydi. Pardon 6 seviyelik diyorum. Şey 6'lı yük. 6 tane yük. Ama bu çok hızlı, bir dakika. Niye bu kadar hızlı? Az kalsın ölüyorum bu arada.
Null. Bir dakika, null. Null sıkıntı abi. Null sıkıntı. Minecraft'ın null'u. Null efsanesi. Gençler para geliyor. Çüş çüş çüş. Yavaş. Bizimki de buradan geliyor. Abi ama çok kolay ölüyoruz ya. Gerçekten çok kolay ölüyoruz.
You can't make me! YOLO! Woo!
Back on the grind.
Geldim. Gençler bakın gerçekten abone olup like atın. Vallahi küserim. Arkadaşıma da abone olun. Çüş. Arkadaşım bu arada adını Enes Batur yazdı. Zaten adı Enes ama yani adı bu arada arkadaşlar Enes Taha diye biliyorum ben. Biz ona Enes diyoruz da Enes Taha gibi. Onu yani Enes olduğu için adı zaten Enes adında var. O yüzden adını Enes Batur yazdı. Enes Batur yazdığı için de gerçekten mükemmel şanslı adam. Onun sayesinde mükemmel şanslıyız. Onu yapma vallahi. Yapma. Rico sakin, Rico sakin. Abi ben niye dalıyorum ya? Neyse ikinci olduk. Artık bu gerçekten çok uzadı. Gerçekten çok uzadı. Gençler bakın artık profilim bile spike yaptım. Gerçekten artık profilim bile spike yaptım. Ama illa değiştiririm. Sırf bu videoda birinci olmak için yapıyoruz bunu. Abi 1700'e geldik ya. Daha demin 1800'dü. Ne ara böyle düştü? Bakın arkadaşlar şu anda olan oyuncular için bunu koyuyorum. Allah sizin işi de bunu gebertecek. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Geberemedi.
You looking at me?
<laughs> Onu nasıl öldüm? Bir dakika. Oğlum bunlar çok sıkıntı. Bir dakika. Oh my god. Bir dakika, oh my god. Oh my god. Çüş. İşte bu. Ya abi ya. Tara almasın onları. Benim bekliyorum. Bak o zamana kadar Tara alır. Bak aldı bile. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah rızası için. Bilmiyorum. Bizim ne olur. Benim bir salın. Salın. Yuh. Çüş. Öldük. Anam. Dik. Bir dakika. Çüş çüş. Huu. Ana basın. Enes'in seslendirmeler yapmamı istiyorsanız abone olun. Uf, Tara sıkışırsa çok iyi olur. Bak bir kere daha kaldı. Onu da harcadı. Gerizekalı. Oo, bu çok hızlı yapıyor ama ya. O neydi? O arkadaşlar. Kayıtı izleyenler bilir de o ses neydi? O televizyon sesi geldi. Yes yes, Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Yes ya. Sonunda etkinlik değiştirildi ya. Bu etkinlik var ya arkadaşlar, gerçekten sıkıntıydı ya. Çalıda saklananlardan bıktım artık. Normalde severdim ama çalıda saklanınca bıkıyorum. Bak bu artı daha iyi. Bu da iyi işte. Daha geniş. Diğerleri çok bozuntu. Tara sıkıştırmasın.
Pat. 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 Oğlum pat diye bir hal oldum. Pat pat pat. Tüh. Tüh. İşte ölmeyin bakın. Oğlum Navi'den bıktım artık ya. Navi ölsene oğlum. Dislike'dan gerçekten bıktım. Bana basın. Bana basın. Bana basın. Abi. Allah. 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 Abi yok ya, ben bu videoyu bitireceğim.
Kids, follow mommy.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Çok güzel.